Değerli arkadaşlarım, tekrardan selamlar. Süper Orta Siklet'te çok önemli bir karşılaşma. Canelo Alvarez ve Avni Yıldırım karşılaşması. Bu maç aslında resmi olaraktan açıklandı arkadaşlar ama ben bir süredir e, video paylaşamadım biliyorsunuz ve AHMET ÖNER resmi açıklama olmadan önce Sky Sports'a bazı açıklamalarda bulunmuş. Ben de bu eski detayları tekrardan paylaşayım. yirmi bir Ocak'ta oldu bu açıklama. Ee, ve geriden bu tarafa doğru gelip önemli detayları sizlere aktarma ihtiyacı hissettim arkadaşlar. Ee, Avni Yıldırım'ın menajeri Ahmet Öner'in açıklamalarına geçmeden önce biz bu maçı nerede izleyeceğiz? Hemen onun bilgisini sizlerle bir paylaşmak istedim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi e, D A Z N artık Türkiye'de de gösterimlere başladı. Bu maç D A Z N'da yayınlanacak. Ee, ve tabii ki D A Z N ücretli arkadaşlar. Tahmin ediyorum on altı lira. Cep telefonlarınızdan D A Z N uygulamasını indirebilirsiniz veya D A Z N'un kendi web sayfasından D A Z N''a üye olaraktan bu maçları izleyebileceksiniz. Türkiye'de e, bu maçı Türkçe olarak yayınlayacak bir yayıncı kuruluş var mı? Henüz bunun bilgisi yok arkadaşlar. Daha doğrusu ben bilmiyorum. Gelişmeler oldukça ben bu gelişmeleri sizlere aktaracağım. Tabii ki şimdi bilgisayarımız yeni, internetimiz çok daha hızlı. Ben maç günü zaten canlı yayın açmayı da dört gözle bekliyorum arkadaşlar. Oradaki atmosferi bir nebze olsun sizlere e, aktarmaya çalışacağım elimden geldiğince. Bunun da bilgisini verdikten sonra bakalım e, Avni Yıldırım'ın menajeri AHMET ÖNER ne tür açıklamalarda bulunmuş? Bu açıklamaları sizlere aktaralım. AHMET ÖNER, stiller çok farklı demiş. Avni Yıldırım e, GOLOVKIN tarzında bir boksördür diye açıklamalarda bulunmuş. Ee, ve biliyorsunuz Canelo Alvarez bir sonraki maçını Avni Yıldırım'la yapacak ve Avni Yıldırım Gennady Golovkin'in saldırgan stilini benimsemiş. Ee, AHMET ÖNER bu şekilde açıklamalarda bulundu arkadaşlar. Ee, ve e, Covid on dokuz salgınına bağlı olaraktan e, Avni Yıldırım'ın antrenörü Joel Diaz, umarım doğru telaffuz ediyorumdur ismi. Ee, biraz gecikmiş e, kampa gelmekte arkadaşlar. Bu uçuş yasaklarıyla ilgili olsa gerek. Benim tarafımdan her şey tamam demiş AHMET ÖNER. E, kontratın geri dönmesini bekliyorum demiş. E, tabii ki bunlar biliyorsunuz resmi açıklamadan önceki Ahmet Öner'in açıklamaları. Sözlü olarak her şeyde anlaştık ve e, sanıyorum sadece kontratın geri dönmesini bekliyoruz demiş e, yaptığı açıklamada. Kontrat da zaten geri döndü. Ve Avni Yıldırım'ın çok heyecanlı olduğunu söylemiş ve önümüzdeki on gün içerisinde her şeyin tamamlanacağını beklediklerini söylemiş. Ve e, antrenör Joel Diaz'ın da arkadaşlar bu pazar günü Türkiye'ye gelmesi bekleniliyor. Yani şimdi cumartesi zaten, pazar günü Türkiye'de olacakmış Avni Yıldırım'ın antrenörü.
Ee, ve yine devamında biliyorsunuz e, Callum Smith koluyla ilgili bir sakatlık yaşamıştı ve e, yine devamında aynı şeyleri tekrarlamış haberde arkadaşlar. Gennady Golovkin'in stilinin aynısını e, uygulayacaklarını söylemiş e, yapmış olduğu açıklamada ve bu Gennady Golovkin'in e, biliyorsunuz uyguladığı stilde dört sikletin şampiyonuna çok zor anlar yaşattı. Her ne kadar puanla kaybetse ve berabere kalsa da diye açıklamalar bu yönde e, değerli dostlar. Yine devamında stiller çok farklı. Avni Yıldırım Golovkin stilinde bir boksördür diye e, açıklamalarda bulunmuş. Bu arada e, Callum Smith'le ilgili de bazı açıklamalar yapmış. E, Avni Yıldırım gerçekten harika jablara sahiptir ve ben inanıyorum ki çok daha fazlasını deneyecektir. E, Callum Smith bana göre denemedi demiş. Yani bir çaba göstermedi e, diye açıklamalarda bulunmuş. Buna sebep olaraktan da her ne kadar otuz round, on iki round e, maç yapsa da e, hayal kırıklığına uğradı. Tek taraflı bir maçtı e, diye açıklamalarda bulunmuş. Belki de baskı çok fazlaydı, Canelo tarafından gelen baskı. Belki de demiş hani çok kısa bir süre içerisinde hazırlandı biliyorsunuz Callum Smith o karşılaşmaya. Belki de sebepler bunlardır demiş arkadaşlar AHMET ÖNER yapmış olduğu açıklamada. Biliyorsunuz Avni Yıldırım iki yıldır e, ringlerden uzakta ama tabii ki e, çok iyi, fresh demiş, yani gayet iyi. E, ve yirmi yedi Şubat'ta çok yakın e, bir tarih ama biz ünvan maçları için asla hayır demedik demiş AHMET ÖNER. E, ve e, çok iyi bir performans göstereceğiz. Ben Avni'ye güveniyorum diye açıklamalarda bulunmuş AHMET ÖNER. Değerli arkadaşlar, bu bilgileri paylaşmak istedim çünkü önemli bir bilgiler. Golovkin tarzında, Golovkin'in stilini uygulayacaklarını söylemiş. Ben hemen bununla ilgili kendi düşüncelerimi söyleyeceğim. Ee, bir kere maçları izlemeleri, bir oyun planı kurmaları, bunlar gerçekten güzel şeyler. Ama tabii ki Gennady Golovkin'in de biliyorsunuz sabit bir başı vardı. Ee, ama son maçında Szeremeta ile yapmış olduğu karşılaşmada Gennady Golovkin'in çok daha hareketli bir başı vardı. Dolayısıyla Avni Yıldırım arkadaşlar çok hareketli olmalı. Kafası çok hareketli olmalı ve e, body shot'lara çok çok dikkat etmeli. Canelo'nun ekibi arkadaşlar, Eddie Reynoso, tüm boksörler özellikle body shot'larda mükemmel. Bakın Frank Sanchez karşılaşmasını izledik yakın bir zamanda ve e, Ryan Garcia karşılaşmasını izledik. Yine Canelo zaten body shot'larda gerçekten çok çok etkili bir boksör. Dolayısıyla e, Avni Yıldırım bunları çok iyi hesap etmeli. Çok hareketli bir başı olmalı ve özellikle karaciğerini, e, vücudunu çok iyi korumalı. Çünkü Canelo Alvarez arkadaşlar e, gerçekten ağır siklet şiddetinde yumruk vurabilen bir boksör. Ve ben Avni Yıldırım'la ilgili çok olumlu yorumlar yapın arkadaşlar. Yani sonuçta bu bir dün, ya ünvan maçı. Yani gerçekten şu anda heyecandan konuşamıyorum. Ee, ünvan maçına çıkacak. Dolayısıyla çok çok önemli bir karşılaşma. Tabii ki rakip süperstar arkadaşlar. Yani rakip dört siklette şampiyonluk yaşamış bir boksör. Rakip artık ulaşabileceği en üst zirvede olan bir boksör. Ee, tabii ki bizim kalbimiz tabii ki Avni Yıldırım'la birlikte atacaktır yirmi yedi Şubat'ta. Ee, umarım çok güzel bir performans gösterir arkadaşlar. Ee, her zaman söylediğim gibi bu işin tamamen yüzde yetmiş beşi mental güce dayalı arkadaşlar. Ee, ve e, dolayısıyla da e, Avni Yıldırım'ın çok sıkı bir şekilde, çok iyi bir şekilde e, gelmesini ümit ediyoruz. Bu bokstur arkadaşlar e, ve e, her şey olabilir. Bir yumruk her şeyi değiştirebilir. Biz o yüzden e, bilmiyorum bizi izliyor mu? O nedenle Avni Yıldırım'la ilgili olumlu güzel yorumlar yapalım. Ondan güzel haberler bekleyelim. E, çünkü bizi temsil ediyor arkadaşlar. E, kendisine şimdiden başarılar diliyoruz. Tabii ki Canelo Alvarez e, biliyorsunuz ben daha önce kısa bir paylaşımda bulundum arkadaşlar. E, Eddie Hearn'le sözleşme imzaladı. İki maçlık bir sözleşme, artık çok temkinli gidiyor böyle, yani on maç on iki maçlık sözleşmeler yapmıyor Canelo Alvarez. Bu da çok önemli bir durum. E, ve e, bu ilk yani bu iki maça e, Avni Yıldırım karşılaşması dahil arkadaşlar. Ve e, bir sonraki maçı Mayıs ayında olacak Canelo Alvarez'in. Bu maçı e, geçerse e, Billy Joe Saunders'la karşı karşıya gelecek Canelo Alvarez. Dolayısıyla da Eddie Hearn'le ilişkilerinin devam edeceğini e, ben bekliyorum arkadaşlar. E, şunun da hemen bilgisini vereyim. Tabii Canelo ile ilgili çok fazla haberler yapılıyor. Hedefinde süper orta sikletteki tüm kemerleri toplamak var ve bu tüm kemerleri topladıktan sonra da emeklilik varmış arkadaşlar. Yani haberler, e, kaynaklardan gelen bilgiler e, bu yönde. E, tabii ki bizi şu anda ilgilendiren şey e, Canelo Alvarez'le Avni Yıldırım karşılaşması. Arkadaşlar ben de elimden geldiğince o gece şayet Türkiye'de canlı, yani Türkiye'de Türkçe olaraktan e, herhangi bir yayın kuruluşu bu maçı yayınlamazsa e, ben canlı yayın açacağım. Yani her halükarda canlı yayın açmayı planlıyorum e, arkadaşlar. Elimden geldiğince oradaki atmosferi sizlere yaşatacağız. Tabii bir de şöyle bir durum var. E, antrenörü bayağı bir geç gelmiş bu pandemiden dolayı. Arkadaşlar bugün ayın kaçı? yirmi üç Ocak. Yani bir hafta buradan var. E, dolayısıyla Yani hemen hemen dört hafta desek beş haftalık bir süre var. E, keşke biraz daha erken gelebilseydi. Çünkü Avni Yıldırım biliyorsunuz iki yılda ringlerden uzakta arkadaşlar. Açıklamalar bu yönde. E, lütfen Avni ile ilgili böyle e, pozitif arkadaşlar. Yani tabii ki süperstar Canelo Alvarez. E, ama biz de onu motive edecek e, yorumlar yapalım diye düşünüyorum. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle tekrardan esen kalın diyorum.